Zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Life goes on. Life goes on. Life goes on. Life goes Life goes on. Life goes on.
Life goes on.
Hepinize selam canlarım benim, kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin çok iyi olduğunu ümit ediyorum. Astro üyesi Eunwoo, katıldığı Radio Star programında bir kadın ünlü, bu ünlü görünüşe göre bir idol, tarafından kendisine çıkma teklifi edildiğini açıkladı. Karşılıklı bir tanıdık aracılığıyla birbirleriyle tanıştırıldıktan sonra kadın idolden bir kısa mesaj aldığını söyledi. Çıkış yaptığımdan beri hiç kimseyle çıkmadım ve sadece bir ünlü bana çıkma teklif etti. Onu tam olarak reddetmedim, sadece cevap vermedim. Garip bir şekilde, birbirimizi selamlayıp geçtik. Ayrıca Eunwoo, bir tanıdık aracılığıyla tanışmak yerine, onları şahsen tanıdıktan sonra biriyle çıkmak istediğini de ekledi. Onunla doğal olarak tanıştıktan sonra biriyle çıkmak istiyorum, sözlerini kullandı. Yani yakışıklı Eunwoo'muz tanıyıp sevebileceğini düşündüğü biriyle çıkmak istiyor. Bu konularda hassas olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama akıllardaki tek soru bu kadın ünlü kim? Eunwoo ve doksan yedi Line çok can yakıyor. Eunwoo'nun bu konuyu anlatması ve açık sözlülüğü beni daha da etkiledi. Hem yakışıklı hem de açık sözlü. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.